Öncelikle halka tatlısının şerbetini hazırlayacağız. Şerbet soğuk olacağı için önceden hazırlamamız daha uygun olacaktır. üç bardak şeker ekliyoruz tenceremize. üç su bardağı şekerin üzerine iki buçuk su bardağı da su ekleyelim. İçine bir limon dilimi ekleyelim ve orta hararetli ocakta şerbetimiz beş on dakika kaynayacak. Böyle kıvamlı bir hale geldiğinde kapatıp soğutacağız. Halka tatlısı için bir paket irmik kullanacağız. Böyle bir paket beş yüz gramlık irmiği öncelikle incelteceğiz. Ne kadar ince bir irmik olursa o kadar çıtır bir tatlı elde edeceğimiz için bir kahve değirmeni veya rondoda irmiği biraz çekerek kullanacağız. Olabildiğince incelttik irmiği. Şimdi bunun içerisine önce katıları alalım. Yarım su bardağı un var. Ekleyelim. Bir paket kabartma tozu var. Onu da hamura ekleyelim. iki yemek kaşığı da şeker ekleyelim. Kuru malzemeleri şöyle bir karıştıralım. Şimdi sıvı malzemeleri eklemeye başlayabiliriz. Bir bardak sütümüz var. iki yüz mililitrelik bir su bardağı sütü ekleyelim. Bir su bardağı da su var. Yarım su bardağı sıvı yağ var. Onu da katıyoruz. Ve tüm malzemeleri iyice karıştıralım. Hamuru iyice karıştırdık. Kıvam bu şekilde. Yani sıkma torbasından sıkarken rahatlıkla sıkılabilecek, çok cıvık olmayan bir kıvam elde ettik. Şimdi hamuru bir süre dinlendireceğiz. Bir beş on dakika dinlendirelim. Daha sonra ise kızartmak için tavamıza sıkabiliriz. Kıvamı şöyle iyice göstermek istiyorum. Tatlıyı yaparken şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Tatlılar piştikçe şerbeti attığımız için şerbet ısınabilir. O yüzden ben böyle şerbeti metal bir kaba koyup ve daha sonrasında da böyle buz kalıpları üzerine yerleştirip bekletiyorum. Bu durumda şerbetimiz her daim soğuk kalır. Tavamızı ocağa alıyoruz. Tercih olarak döküm bir tava kullanmanızı öneririm. Şimdi bunun içerisine tatlıların yüzebileceği miktarda sıvı yağı alıyoruz, kızdırıyoruz. Şimdi yağımız kızdı. Ben hamurları şöyle bir krema sıkma aparatı var. Bunun içerisine alıp sıkacağım. Normalde siz bir krema poşetiyle daha kalın bir duyu kullanarak da sıkabilirsiniz ama ben böyle ince tatlılar istediğim için, ince halkalar istediğim için bununla sıkmayı düşündüm. Şimdi böyle ortadan başlıyoruz. Yağımız da kızgın şu anda gördüğünüz gibi. Çok böyle halkalar birbirine değmeyecek şekilde kızarırken daha güzel kızarabilmeleri için biraz geniş tutarak yağın içine hamuru sıkıyorum. Ben böyle birer porsiyonluk şekilde sıkıyorum.
İsterseniz daha küçük halkalar da elde edebilirsiniz. Şimdi ocağın altı oldukça kısık. Şöyle çevire çevire her yerini güzel eşit bir şekilde kızardığından emin olalım. Bir tarafı kızarınca diğer tarafını da kızartalım. Halka tatlı böyle nar gibi kızarınca soğuttuğumuz soğuk şerbetin içerisine atıyoruz ve diğer halka tatlı kızarana kadar şerbetin içinde bekletiyoruz. Bir sonraki tatlı kızarana kadar şerbetini çekecek, daha sonra alacağız servis tabağına. Bu tatlıda yumurta olmadığı için herhangi bir şekilde yağı kirletmiyor, yağ kararmıyor. Böyle defalarca kızartma yapsanız bile aynı şekilde kalabiliyor. İstediğiniz kızarıklığa erişince hemen soğuk şerbetin içerisine alıyoruz tatlıyı. Gerçekten hiç yağ çekmiyor. Tatlının hamuruna kattığımız şeker kızarmasını sağlıyor. Tatlının hamuru içindeki yağ ise tatlımızın kızarırken yağ çekmesini engelliyor. Böyle çevire çevire istediğiniz kıvama gelene kadar kızartabilirsiniz. Kızarma işlemi bittiğinde şöyle yavaşça silkeliyoruz üzerindeki yağlar iyice gitsin diye ve hemen soğuk şerbetin içine bırakıyoruz. Tatlımız hazır. Bu ölçüden tam on iki tane bu boyutta tatlı elde ettik. Gerçekten harika görünüyor şu anda. İsterseniz normal halkalar şeklinde de yapabilirsiniz. Şimdi bir de hemen şöyle kıvamına bakalım.